Ah.
Öldüm.
Ah. Oh. Tamam, devam. Şimdi dur, burada açıyorum.
Şimdi adamı sen bağlayacaksın. Sen ben bağlayayım.
Tamam. Yok, ben bağlarım. Adamı vurdun lan. Oha. Baksana, gelsene şuraya. Kapıda dur, bak bana bak. Kapıya geç, kapıya geç. Lan. Nere? <clears throat> Bak bak.
Dur dur.
Bak şu gökdelenin üstünü açacağım. Amına.
Painting alabiliyor muyuz acaba? Aa.
Ne?
Bak.
Bir dakika. Lan amına koyayım.
Açmadan bak.
Açılsana.
Kardeşim.
Buyur kardeşim. Uysuz, açıyorum kapıyı. Uysuz.
Ozan, kapıyı aç.
Açtım uzun, açtım. Patlama. Ananı. Ben se... Ami. Ami. Mini. Ami mini. Ami. Eyo. Dur sivile hiç şey yapma. Gel buraya, gel buraya.
Ba.
Gir gir içeri, gir içeri, gir içeri. Kapat kapıyı. Bak şu cozy ortamı çok seviyorum. Dışarıda tehlikeler dolu ama burada safe'iz de delirtiyor beni zevk.
Han.
Aha.
Şuradaki dondurma var ya.
Aha.
Sana girsin.
Donat var ya.
Aa.
Şu bina var ya, şu camlı bina.
Aa. Aa.
Bak bak şuraya bak, şuradaki sana girsin ya. Tamam hadi hiç bakmadan, spoillemeden restart.
Restart abicim, restart. Ne spoilemesi, restart.
Ya bassana restart. Orospu.
Ya lan çanta gitti.
Ee,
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 şey alıyorum.
Google Play yirmi dört sıfır dört, yirmi sıfır dört iki bin yirmi dört tarihli e, bu oyun tecrübemde e, Kaan, Kaan adlı arkadaşım tarafından yapılmış hiçbir suça ortak değilim. Hiçbirinden haberim yoktur.
Ben suçlu değilim. Ben değilim hakim abi.
Sana mesaj mı atıyor, ses geliyor.
Evet, evet. Davet at.
Let me spoil you baby girl. Panik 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 panik.
Anam. Gel buraya abi. Gel abi. Sigara içelim ya. Yeter, nereye kadar çalışacaksın abi ya? Lan. Abi tamam tamam dur dur. Sigara içince şekeri düştü abi.